İyi akşamlar. Müsabakanın ardından teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş maçla ilgili değerlendirmelerini yapacak. Ardından sizlerden gelen soruları alacağız. Buyurun hocam. Bugün maalesef bulunduğu durum zor olduğu için kazanmaya daha fazla ihtiyacımız vardı. Yani ihtiyacımız, isteğimizin daha fazla olması gerekiyordu. Oyun olarak doğru durduk. Rakibi sahaya zaten defansta kalacağını biliyorduk. İkinci bölgeden birinci bölgeye kadar çekildiler. E, oyun doğru. Hücumda da kanatlardan ve ortadan e, hücuma gitmeye çalıştık. Ama yavaş oynadık. Onun dışında doğruyduk. Şutları daha fazla, fazla atabildik ki sonda attığımız şut gibi birkaç tane daha önce de şut attık. Ama en büyük hatamız da çok basit top kayıpları yapıyoruz. Çünkü bu tip oyunlarda topu hızlı çevirip o basit topları yapmamamız gerekiyor. Her yaptığımız basit toptan sonra da top bize tehlike olarak geldi. Dolayısıyla rakibin etkili ataklar oldu. Ama ben o doğru oyunu biraz dikkatle pas yüzde, pas isabeti ve hızlı oyun çevirmesiyle daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu tamamen farklı bir maç. Zaten Bodrum Spor geçen seneden 2-3 senedir aynı oyun yapısıyla oynuyor. Savunmada kalıp hızlı ucuma çıkabilen bir oyuncu. Öndeki hızlı oyuncularını kullanmaya çalışıyor. Bunu da bugün iyi yapmaya çalıştı. Diğer maçlara da baktığımızda gol yeme sayısı oldukça düşük. Ama hücuma çıktığı zaman tehlike sayısı da fazla olmuyordu. Bugün bizim işte dediğim gibi aşağı yukarı üç, üç tane dört tanesi bizden kaynaklı. Çok basit. Ayağımızda gelen topu rakibe attık. Ama kazanmak önemliydi. Zor bir dönemde üstümüzde yük olmuşken ki oyunda bazen gol gelmeyince bazı oyuncuların pas kayıpları top kayıplarının daha fazla olduğunu da gördüm. Perde'nin olağanüstü vuruşuyla aldığımız bir maç oldu. Hücumda Tony etkili topla tuttu ama onları daha etkili çıkarıp gol de bulabilirdi. Yani öyle böyle maçın sonunda 3 puanla ayrılmak önemliydi. Bundan sonra yeni bir başlangıç olmasını diliyorum. Bunlara takviye yapacağımız mevki de söyledim. Bir daha söyleyeyim. Defansın göbeğinde bir tane kesin. İkiyi sonra bakarım. Bir tane kesin. Hücuma dönüp sağ sol santroforda eldeki oyunculara göre Onları zenginleştirecek bir oyuncu. Ortada da bir tane oyuncu. Diğer tarafları da e, 4-5 mi olur bilmiyorum ama 3'ü kesir. Evet. Yani konuşuldu ama bazen isimler yazılıyor, hikayeler yazılıyor, şu oyuncu hocayla çalıştığım yok öyle. Yani menajerler, gazeteciler pastalı şey yapıyorlar, öyle bir şey yok yani. E, federasyonla ilgili zaten konuşmam. Geçen hafta biraz da sinirdim, konuştum ama şunu söyleyeyim. Daha ilk pozisyonda evet faul. Daha ilk girdiği pozisyonda Ali. Ali zaten kontrolü oynayabilir. Ben artık tedirginleştim çünkü. Bir sarı kartı gördük ilk hamlede. Geçen de, ser, ser, ser. Aynı sırada. Peki rakipleri niye göstermiyorsun? Bugün kaç defa oldu öyle pozisyon? Geçen de göstermedi. Şimdi ikinci pozisyon. Ben gol, out falan, penaltı yok herhalde dedim mi? Yani, rakibe haksızlık yaptığı pozisyonu hatırlıyor musunuz? Yok. Ama taktik bakın oyunu ağırlaştırıyor. Her pozisyonda yatıyorlar. Faul bile değil. Her pozisyonda yatıyorlar. Rakip oyunu oynatmıyorsun. Biz soğutuyorsun. Ondan sonra adam yavaş oynuyor, hiç kart göstermiyorsun. Sonlara doğru bir kaleciye gösterdin. Benim ilk pozisyonda birisi böyle öyle geçtiyse men diye pat diye gösteriyorsun. Bu hafta yok. Geçen hafta Serdar'a yaptın. Yani bizim evet, eksiklerimiz var ama bize yeter artık. Ya siz vurmanız gerekmez ki ya. Gerçek hem göndereyim. Size. İmtihana mı gönderiyorsun buraya? Ya? Şimdi ya bu yakışmıyor yani bu doğru bir şey değil. Ben adam için hakemler için şunu bunu demek istemiyorum ama şu oyuna baktın aynı şey Alanya'da birçok maçta biraz bir şey oldu mu bir bakıyorsun yere yatmalar. Bizim oyuncular da o konularda hiç eğitmedik belki ona gitmemiz lazım. Ee, rakipten oyuncu sakatlanıyor pozisyonu hakem görüyor. Rakip oyuncular da hata yapıyor top bize geliyor bizimkiler dışarı atıp oyunu durduruyor da durdurması lazım. Sonra bir tane oldu, bisiklete durmadı. Doğrusunu yaptılar. Aslında centilmenlik. Yani bir yanlış varsa, o yanlışa ben yanlış yaparak yardımcı olmuyorum. Yanlışı büyütüyorum demektir. E bunu hakem düzeltecek yani. Onun için diyeceğiz konu o. İkinci konu konuşacak bir konu yok. Çünkü e, yani benim görevim, ben isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncular da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle. Anladığım zaman e, benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap da Ben çünkü e, deprem zamanında o da ölüler üzerinden e, işte kendine menfaat sağlayıp da duygusal, duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dendiği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok. Ki. Kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'de mesela maç işte oynanma gerekebilirdi. Aldınız başka yerde Federasyon'da, Antep'te, Hatay'da öyle. Adana Demirspor oynadı, Adana Spor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyonu karar. Bunun Hatay'daki ölü, Hatay'da benim dünürüm var. Anne şey, yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen benim her güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. yakışmıyor. İkincisi de e, hoş geldin demek benim görevim. Ama siz it de gelse oluyor fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demez ondayım. Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan Ha, söylediğim laf da arkasındayım. Doğru bulmamasam bulmama rağmen. Ondan sonra kendini kaybediyorsun. Otur oturduğun yerde. Yani Allah yolunu açık etsin. Ondan sonra ben işte şahıs, şey, kurumsal, işte bilmem şahıs falan bunlar şey, bu demagojilerle uğraşma. Bir daha konuştuğunu bir dinlesin açık. Ona diyecek bir şeyim yok artık. Evet.